Home office dediğimiz şey bazen gerçekten evde çalışmak oluyor. Ama bazen de home'u biraz dışarıya taşımak gerek. Kendime söz verdim. Kurumsal hayat içinde minik kaçamak alanları yaratacağım. Bugün de onlardan biri oldu. Şirketten iki arkadaşımla küçük bir değişiklik yaparak evden değil bir kafeden çalıştık. Yani kendimize minik bir çalışma ortamı kurduk. Toplantılar yine vardı. Mailler yine yağıyordu tabii. Kurumsal hayatın gerçekleri. Ama ortam değişince ruh hali de değişiyor. Arka planda çalan müzik, bir yandan gelen kahve kokusu. Bütün bunlar aynı işleri biraz daha keyifli hale getirdi kesinlikle. Mesai bittiğinde ise efsane bir hamburgerciye gittik. Benim ilk gidişim olmasına rağmen bayıldım. Lezzetli bir yemekten sonra sahile attık kendimizi. Güneş yavaş yavaş batarken biz de şöyle bir durup nefes aldık. Kafamda tek bir düşünce vardı. Bu kadar koşturmanın içinde bu küçük anlar aslında hayatın ta kendisi. Kurumsal hayat yoruyor, evet. Ama yanında doğru insanlar varsa ve bazen rotayı birazcık değiştirip kendine alan açabiliyorsan her şey daha da güzelleşiyor. Belki senin de hatırlamaya ihtiyacın vardır. Daha fazlası için beni takip edebilirsin.